Akın Yeniceli geliyor. <laughs> Akın hoş geldin. Akın hoş geldin.
Hoş bulduk Kenan abi.
Fırtına gibi girdin.
Koşan adam olduğum için fırtına gibi girdim.
Koşan adam.
Evet.
Seni tanımak isteriz Akın.
İsmim Akın Yeniceli. Öncelikle Aşıklar ve İller şehrimiz Uşak'tan kucak dolusu selam getirdim.
Aleyküm selam. Bizden de selam olsun uşağa.
Uşak Banaz Corum köyündenim. Ultra maratoncuyum. Yaklaşık ülkemiz adına Almanya'da iki bin on üç yılında Avrupa şampiyonu oldum.
Ultra maratoncu.
Evet.
Önce bize bunu bir açar mısın Akın?
Ultra maraton kırk iki kilometre yüz doksan beş metre maraton ve üzeri koşulan yarışmalar ultra maraton olarak geçiyor.
kırk iki kilometrenin üzerinde koşan.
Üzerinde. Yine iki yüz kırk kilometre, yüz yetmiş kilometre, yüz kilometre yarışlarında duraksız koşulan yarışmalarda derecelerim var.
Duraksız.
Evet.
iki yüz kırk kilometre.
Non-stop koşuyorum.
Hiç durmadan.
Evet.
iki yüz kırk kilometre.
Kilometre, evet.
Ne kadar sürüyor bu Akın?
Ee, ne kadar sürüyor? Yaklaşık otuz iki buçuk saat sürüyor. Hatta Kenan abi bir Likya yolu maratonu koşmuştum. Muğla Ölüdeniz'e, Antalya Kemer'e. O gün de yanlış yöne koşmuşum. Gece buldular beni biraz. <laughs> Onu koştum. Sonra aslında
Ne? Şimdi <laughs> istikamet neresiydi, sen ne tarafa gittin?
ben e, yanlış yöne koşmuşum. Hatta dediler Akın kaybolur. Bir G P S takalım Akın'a dediler. G P S taktılar. Ona rağmen yolu kaybetmişim.
<laughs>
Gece buldular. Bir hacı, e, köyümde bir hacı amcamız var.
Bu maraton mevzusu nasıl başladı? Şimdi oraya dönüyoruz.
İki kişi komşu arasında.
Köyde mi?
Evet, Almanya'da yaşıyor bunlar. Karşı tepeye kaç dakika inilir çıkılır diye tartışırken o ara ben geliyordum. Allah nasip etti belki de. Sonra çıktım. Karşı tepeye çıkıp ineceğini tartışırken bana dediler Akın var işte dediler, koşar. Tamam dedim, ben koşarım. <laughs> Koşarım dediğimde ondan sonra bir su şişesi verdiler elime. Bayrak direğin dibine gittim, su şişesini bıraktım geldim. Hatta dediler ki bak dedi, kazanırsan sana dedi hacı amca Almanca iki yüz euro para vereceğim. Kazanamazsan da dedi yedi gün bahçede iş işletirim sana dedi. Ondan sonra ilk onu kazandım. Kazanınca orada o gurbetçi amca dedi bana maraton koşmayı düşün dedi. Senin önün çok açacak dedi. Sonra hani maraton ne diye araştırdım, gittim ilçeye. İlçeye indiğimde ilk bilmiyordum ne olduğunu, hiçbir şey bilmiyorum.
O ara bilmiyordun değil mi? Maratonun da ne olduğunu bilmiyordun da.
Mersin Tarsus Yarım Maratonu'na katıldım. İlk yarışımda dört bin yedi yüz kişide otuz dördüncü. İkinci yarışımda Çanakkale'de on dördüncü. Üçüncü yarışımda Türkiye'de İsmail Akçay Balıkesir yarım maratonunda ilk ona girdim. İlk haberim de öyle çıkmıştı zaten. Çiftçi çıldırdı maraton koşuyor diye. Sonra buna katıldım. Sonra gelince Uşak'a haberim çıktı. Ondan sonra haber yapmaya başladılar. Çok etkilemişti beni. Orada ismim okundu Balıkesir'de. Madalyamı kazanmıştım. Beni çok etkilemişti. Uşak'ın bir köyünden gidip köyünden katılıp bir insanların neler başarabileceği beni çok etkilemişti. Sonra işte bir antrenör buldular Uşak'ta. O arada da antrenörüm dedi ki ben seni dedi nasıl koşuyorum bir göreyim dedi.
Şimdi o ana kadar antrenör yok değil mi?
Yok, evet.
Tamamen kendi imkanlarında, kendi çabalarında, profesyonel hiçbir destek almadan bu maratonlarda ilk ona girmeyi, ilk otuza girmeyi başardın.
Kendi imkanlarımla gittim. Kendi çabalarımla. Hiçbir şey almadım, evet. Evet. Başardım.
Sonra antrenör bulununca Uşak'ta antrenörüm de dedi ki ben seni dedi nasıl koşuyorum bir göreyim dedi. Hani nasıl iyi misin kötü müsün dedi bir deneyelim. Ben dedi şuradan arayana kadar bir koş dedi, ben seni arayınca dönersin dedi.
Cep telefonu yanında, o telefonunu arayacaksın.
Evet. Koşuyorum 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 Manisa Salihli'ye kadar inivermişim.
<laughs> Manisa Salihli mi?
Evet. Koşmuşum koşmuşum kimse beni arayan soran yok. Gidiyorum gidiyorum bulamıyor. Altı buçuk durmadım verip gidiyorum.
Durmadın mı hiç?
Artık yeniyim. Antrenör beni sevsin diye kendimi vurdum yollara.
<laughs>
Onu da çıktım. Salihli'ye kadar indim, yoruldum. Bir dedim hocama arayalım dedim. Ondan sonra hocama aradım. Hocam dedim çok yoruldum, ağzım yüzüm kurudu, daha gideyim mi dedim. Neredesin sen dedim. Manisa Salihli yazıyor hocam dedim. Ben seni aramayı unuttum, geri dön çabuk dedi. Sonra gece yarısı geri döndüm Kenan abi. Gece yarısı dönünce Gençlik Spor Müdürümüz anlatmış. Spor müdürümüz de beni aradı. Oğlum dedi bir daha Uşak il tabelasını gördüm geçme dedi. Vali amcanız bize sorar dedi. <laughs> Ondan sonra koşarken Almanya'da birinci olduktan sonra İznik'te kırk iki ile on binde.
Dur, çok bayağı ultra maratoncusun, o konuları da çok <laughs> ultra hızlı geçiyorsun.
Evet.
<laughs> Şimdi Uşak tabelasını gördükten sonra devam etme, oradan geri dön dedi.
Geri dön dedi. Evet.
Sonra senin ilk profesyonel antrenörle çalışma hikayen orada başladı.
Sonra geri orada başladı. Evet. Sonra geri geldim. Gençlik Spor Müdürümüzü anlatınca ertesi gün beni aradılar.
Peki Salihli'den nasıl döndün?
O yaya geldim.
Yine koşarak dönmedin.
Şimdi üzerime koşu elbiseler olduğu için kimse almadı. Ekspres döndüm geri. Kendim koşarak. Evet.
Yine koşarak mı döndün?
Koşarak döndüm.
Bir altı buçuk saatte öyle koştu.
Evet.
Yedi saat belki yorgunluk da oldu, uzamıştır biraz da.
Evet. Zaten iki günde ondan sonra kendime gelemedim.
<laughs> Sen evinin yolunu bulduğuna şükret Akın.
Evet abi. Sonra Genç Spor Müdürümüz dedi bir daha dedi Uşak il tabelasını gördün geçme oğlum dedi. Vali amcam bize bilgi sorar dedi. Ondan sonra koşarken tabii yüze yakın madalya kazandım. Birincilikler aldım. Yine İstanbul'da Çekmeköy'de birçok yarışmalarda.
Şimdi antrenörle çalışmaya başladıktan sonra ilk maratonun nerede oldu?
Evet. E, antrenörle çalışmaya başladıktan sonra ilk maraton İzmir Zübeyde Hanım koşusunda oldu. Orada da yirmi birinci geldim.
Derece nasıldı orada?
yirmi yirmi dokuz yaş kategorisinde.
Birinci oldun.
Evet. Ondan sonra katıldım. Kastamonu İstiklal Yolu maratonunu koştum. yüz beş on kilometrede birinci geldim.
yüz beş kilometre.
Evet. İznik'te kırk iki ile on binde aralıksız koşuyorum.
Aralıksız koşuyorsun değil mi Akın? Hiç durmak falan yok mu?
Evet. Yok.
Yemek falan bir şeyler atıştırma?
Yok. Ekspres gidiyorum zaten her yere bir koşu gidiyorum. Ondan sonra gelince bu yüze yakın madalyalarım arasında ben üç dört yarışta da yanlış yöne koşmuşum.
Yanlış yöne koşunca dediler ki sen dediler İznik'te hep yanlış yöne koşuyorsun. Fransız bir koşucumuz gelmiş, rotayı çok iyi bilen. Onu takip et, sonunda geçiver dediler.
<laughs> Öyle mi? Bunu antrenör mü verdi bu taktiği?
Evet, orada zaten herkes kaybolduğum için yarışmacı arkadaşlarım falan Akın hep kayboluyor dediler. İyi ko- Evet, antrenörümüz dedi, onun ayaklarda sıkıntı yok dedi.
Sen Fransız takip et.
Kava hayale daldı mı başka yönden çıkıyor dedi. Ondan sonra çıktım. İznik'te gidiyorum gidiyorum yüz on kilometre koşuyoruz. Tabii otuz kilometrede falan bir yorulduğunu hissettiği an bir şeyler yemeye duruyor. Tabii ben de duruyorum.
Ki Fransız duruyor.
Evet, yabancı dili anlamadığımdan o biliyor dediler diye hep kafa sallıyorum ben, o biliyor yolu diye. Ondan sonra o da diyormuş ya böyle yarışmacı görmedim. Durarsam duruyor, koşarsam koşuyor adam diyormuş. <laughs> Sonra gittik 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 bir türlü yol bitmiyor.
<laughs>
Gittik bir türlü yol bitmiyor. Ondan sonra yetmiş seksene gittik.
Bir baktınız Kayseri'desiniz.
Sonra İznik'in dağlarını açtım açtım açtım. Tam dağların içine girince bana bir şeyler sordu. Böyle yaptım. <laughs> Ondan sonra İkindezanoğlu hala bitmiyor. Sonra yarış direktörü Caner Hocam geldi. Aferin Akın oğlum dedi. Ben de hocam aferin dedim. Gidiyorum gidiyorum yol bitmiyor dedim. Bunu senden başkası başaramaz dedi. Fransa'nın en ünlü koşusunu da yanlış yöne getirmişsin dedi.
<laughs> Fransız da mı yolu karıştırmış?
O da yolu karıştırmış bana sorunca ben de anlamadığımdan kafa sallayınca ikin...
Fransız sana soruyor muhtemelen doğru mu gidiyoruz? Sen de böyle yapınca devam ettiniz.
Evet, Markus diye bunu senden başkası başaramaz dedi. İkiniz bir kaybolmuşsunuz dedi. İkimiz bir kaybolunca Uşak'a geldim. Ondan sonra babam dayanamadı. Maraş Elbistan'a gittik. Babam dedi ben dedi köyde yaşayan adamım. Sen dedi sporla şeyli adamım ben. Sen dedi bana bir şort getir, tişört getir. Ben dedi bir koşayım. Ondan sonra babamı da durduramadım.
Öyle mi?
altmış iki yaşında.
<laughs>
Ondan sonra babam orada koşarken tabii bu arada da Antalya'ya da gittik. Antalya'da iki yarışta da katılınca
Şimdi baban koştu mu? Kaç kilometreyi koştu?
e, yüz yetmişi o da koştu. yüz otuza kadar koşmuş.
yüz yetmiş.
yüz otuzdan sonra koşmadı.
Şimdi o güne kadar hiç koşmayan bir insan yüz yetmiş kilometreyi koştu.
Evet. Evet.
Gerçekten.
E, tabii yüz otuzu e, koşarak bitirdi. E, otuzdan sonrasını yürüyerek ağlaya ağlaya biraz bitirdi yani. <laughs>
Sen o ara babanın yanından geçtin mi?
Evet, babam geliyor mu diyorum, geliyor diyorlar. Geliyor mu diyorum, geliyor diyorlar. Ondan sonra ikimiz bir derece yapınca tabii hatta ilk yarışımızda bu Antalya'da da ikimiz bir derece yapınca ilk haberimiz öyle çıktı.
Baba da de- derece yaptı mı?
Baba oğula rakip oldu, o da çıldırdı, o da koştu diye. Ondan sonra Türkiye'nin her yerini koştum. Yüze yakın madalya kazandım. On, e, mesela Hatta bir Uşak'ta bir hikayelerim oldu.
Oo. Akın, burada görüyoruz madalyalarını.
Evet.
Kaldırmakta zorlanıyorsun bayağı.
Çok sağ ol Kenan abi.
Tebrik ederim. Gerçekten çok tebrik ederim.
Çok sağ olsun Kenan abi.
Çok da güzel, çok da keyifli anlatıyorsun.
Sağ ol Kenan abi.
Kesmek istemiyorum, lütfen devam et.
Yine e, burada e, bir gün işte Uşak'a geldim. Uşak'ta yine koşuyorum. Bir doktor abimiz var. Tabii stadyumun etrafında dönüyorum, dönüyorum, dönüyorum. Arada da diyorlardı, e, arada bir görünüyor mu hastaneye falan diye. Görünüyorum da hatta hocam da onu söyledi. Ya dedi, ben dedi bir tur atana kadar adam yedi tur atıyor dedi. Akın'ın nesini inceleyeceğim, beni bunalıma sokuyor dedi. Bu koştukça dedi. Ondan sonra kendimi yollara vuruyorum. Çok güzel oluyor. Bir koşu kahvaltıya gidiyorum Afyon'a. O,
<laughs> Uşak'tan Afyon'a koşarak kahvaltı gidiyorsun.
evet. Ca- canım sıkılıyor. Hemen kendime bir hedef belirliyorum. Bugün nereye gidiyorum? Afyon'a. Kendim araba gibi hissediyorum.
<laughs>
İz, bazen canım esiyor. İzmir'e gidiyorum. on bir saatte geri veriyorum.
İzmir'e on bir saatti.
Evet. Arabalar bile mola yapıyor, ben yapmıyorum.
<laughs>
Ondan sonra böyle giderken belgesellerim falan çekildi. Türkiye'nin birçok programcıları çağırdı, konuk oldum. Derken işte şimdi Uşak'ta e, olaya güzel bakıldı. Herkes beni çok sevdi. Uşak'ı temsil ediyor, Uşak'ın ismini duyuruyor dedi. Yine Türkiye'miz adına Almanya'da birinci olduğumda çok duygulandım. Açıkçası şanlı bayrağımızı orada dalgalandırdım. Birinci oldum. Beni çok etkilemişti.
Çok tebrik ederim. Uluslararası başka başarıların var mı Almanya dışında?
Ee, şimdi bir kere gittim Almanya'ya. Onda birinci olarak döndüm zaten.
Bir kere git. Kaç kilometre koştun?
altmış dört kilometre Uşak'ın şanına yakışsın diye <laughs> birinci oldum.
altmış dört kilometre sana nedir?
altmış dört Uşak olunca.
Plakanız değil mi?
Evet, ondan sonra da Uşak, e, Uşak'ın her tarafını koşuyorum.
Ve Almanya'da birinci oldun.
Evet. E, nasip olursa şimdi yine önümüzde Çekmeköy Maratonu'na katılacağım burada. Taşdelen Mesire alanında. Yine arkasından e, Antalya'da bir ultra trail dağ maratonu, ona katılacağım. Memleketi koşturuyorum. Aslında
<laughs> Akın, Almanya'da e, kaç maratoncu vardı senin katıldığın o ultra maratonda?
e, yaklaşık e, dört yüz kusur falandı. Hatta üç tur falan geçince çok hızlı çıktı. Bu bitiremez demişler bana.
Öyle mi?
Evet.
Ha, çok hızlı çıktın diye.
Evet. Bir tur, evet, bir tur geçtim hızlı.
Hala hızlı gidiyorsun diye.
İkinci turu geçtim. İkinci turu geçince demişler bu Türkiye'den gelse boş değildir diye söylemişler. Üçüncü turumda da tam altmışa varınca amcam zaten o arada bayrağı uzattı. Şanlı Türk bayrağımızı uzatınca ben zaten o anda daha çok bir yorgunluğumu falan unuttum. Çok etkilendim.
O bayrağımızı kaldırınca değil mi?
Evet. Çok etkilendiğim için de o gün dayanamadım zaten sevinçten. O tam finishlere girerken hatta arkamdan geliverirler diye korkuma baka, bakamamışım açıkçası. Sonra bir döndüm, kimse yok.
<laughs> Akın, gerçekten seni yürekten tebrik ediyorum. Almanya'da bayrağımızı dalgalandırmışsın.
Sağ olasın.
dört yüz tane sporcunun arasından çok az imkanlarla bu işe başlayıp ve birinci olman ve gerçekten bayrağımızı dalgalandırman, ülkemizi, milletimizi onurlandırman çok kıymetli.
Evet. beş altı ay önce de sağ olasın Kenan abi.
Seni yürekten kutluyorum.
beş altı ay önce de beş altı ay önce de Kenan abi Uşak Ankara arasını koştum.
Uşak Ankara arası.
Evet, Sayın Cumhurbaşkanımıza, Başbakanımıza birçok yere koşarak gittim. Ee, yine
Ha, görüyoruz burada Cumhurbaşkanımızla.
evet, sağ olsun beni çok iyi karşıladı, misafir etti kendisi.
Akın, terli misin? Direkt koşarak mı gittin saraya?
Evet, koşarak girdim.
Öyle mi?
Evet, aslında bir de Kenan abi ilhamlar geliveriyor bana. Senin için de güzel bir söz yazmıştım Uşak'tan gelirken. Uşak Banaz Corum Köyü'nde yaşarım. Ultra maratonlarda duyuldu Türkiye'de Kenan abi başarım. İnşallah kim milyoner olmak ister de sorular zor olmasın. Senin için Uşak'tan A T V'ye koşarım.
<laughs> Eyvallah, sağ olasın. Akın, ağzına sağlık.
Sağ ol Kenan abi.
Ee, Uşak'tan buraya koşarak gelmedin değil mi?
Aslında bir koşu gelecektim. Ee, inşallah siz bir gün, aslında sizin için de bir gün koşup gelmek istiyorum.
Senin için çok büyük mesele değil galiba ama uzak değil mi Akın?
Yok, zaten dört günde geri veriyorum İstanbul'a.
<laughs> Dört günde geri veriyor.
Evet.
Peki yollarda ne yapıyorsun?
Yollarda bir e, dinlenme istasyonlarına arada mola veriyorum. Ondan sonra zaten kendimi kaptırıyorum. Türkülere, Emirdağ'ı, denizin dibini açacağım, gayrı dayanamam ben bahseder. Gözüm bir açıyorum, Kütahya'ya geri vermişim. Ondan sonra Bilecik, İzmit derken İstanbul'a geliveriyorum zaten.
Peki sırt çantan falan oluyor mu yanında?
Sırt çantam oluyor, su mataram, dinlenme için e, mesela uzun kollu giysilerim, kafa fenerim, e, yine reflektif yeleğim gece için, geç kalırsam.
Geceleri de devam ediyor musun koşu?
Tabii. Ondan sonra kafa fenerimi takıyorum. Mesela e, çantamda yeterince yiyecek kadar e, yemek için şeyler oluyor. Yine yiyecek kadar malzemem oluyor. Onun yanı sıra e, çakmak, düdük, el feneri, yine yol falan kaybettiğimde çalayım diye o zaman buluyorlar beni. Düdükle çaldığımda.
<laughs> Kaybolursam çalayım diye mi?
Evet. Evet.
Düdüğüm var bir de.
Evet. Kenan.
Akın, şeyi merak ediyorum. Baba devam ediyor mu maratona?
Baba devam ediyor. Hatta babam işte o yüz yetmişi koş.
Baba kaç yaşında yüz yetmiş kilometreyi koştu?
Şimdi altmış dokuz oldu. yirmi yedi gün kendine gelemedi ondan sonra, altmış iki yaşında.
Koştuğu zaman yirmi yedi gün yine iyi.
Şey dedi zaten, kollarım falan kırılmış gibi kalkamıyorum yerimden dedi.
Yani
Sudan başka bir şey getirmeyin, dayanamayacağım dedi. <laughs>
<laughs> Akın, çok teşekkür ederiz.
Sağ ol Kenan abi.
Ya başarıların için de çok teşekkür ederiz. Bu keyifli hikayelerine de çok teşekkür ederiz.
İnşallah Kenan abi. Amin.
Kimlerle geldin?
Ee, Fatih Akçayır abimle geldim. Kendisi arkadaşım zaten İstanbul'dan.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk. Teşekkürler.
Sizi de tanımak isteriz.
Ee, ismim Fatih Akçayır, art direktörüm. Ee, bir reklam ajansı iş, işletiyorum. Ee, Akın'la da e, meslekten dolayı tanışıyoruz. Ee, onunla da bu yarışmalarla alakalı organizasyonlarda da böyle Akın'a koş dediğimizde Akın bir koşuyor, bulana kadar <laughs> ciddi zaman geçiyor. <laughs> Alıştık biz Akın'ın öyle koşmalarına. Ee, ama Akın e, çok candan bir insan. E, kalbi pırıl pırıl, tertemiz bir arkadaşımız.
Evet.
E, inanın e, Bir ortamda Akın olduğu zaman o ortamda mutlaka bir e, pozitif bir enerji bir anda patlama olur. Çok e, inşallah başarılı olacak. İnşallah çok iyi bir e, sonuç elde edecek. Ben inanıyorum Akın'a. E, sonuna kadar da e, hangi seviyede olursa olsun, ne kadar kazanırsa kazansın biz e, Akın'ın her şekilde arkasındayız.
Akın zaten e, elde etmesi gereken başarıları, çok zor olan başarıları elde etmiş zaten.
Kesinlikle, kesinlikle.
Sağ ol Kenan.
Kesinlikle Kenan Bey.
Çok teşekkür ederiz. Ayaklarınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Akın, kuralları biliyorsun.
Biliyorum, evet.
Hazır mısın?
Hazırım. Çelik gibiyim, hazırım.
Maşallah.
Evet.
Milyoner başlıyor.